Kaşıklasana.
Sırayla. Tadını çıkara çıkara.
Şevket de senin gibidir. Küçükken parmaklardık bardağın dibini.
Sen olmasan ben de öyle yapardım ama.
Aşk olsun.
Bir tane daha.
Yok tamam. Özlemişim ama ne zamandır içmemiştim.
Afiyet olsun.
Bir de su söyler misin?
Hı hı. Bir su lütfen.
Tamam beyefendi. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Niye güldün? Söyle lütfen.
Annen uyumuyordur. Bizi bekliyordur kesin.
<laughs> Ya ne kadın değil mi?
Nevi şahsına münhasır der babam birini tarif ederken. Cevriye Hanım da öyle. Nevi şahsına münhasır.
Ah anacığım benim. Yaşlandı da böyle oldu diyemeyeceğim, gençken de böyleydi. Babam da erken gitti onun yüzünden. <laughs> Tövbe tövbe.
Reyhan'ı alenen sana ayarlamaya çalışıyor.
Değil mi? Kız da fark edecek, ayıp olacak. Vallahi çok utanıyorum. Laftan da anlamıyor ki.
Hala bu evliliğin biteceğini umut ediyor. Ne oldu? O ne?
Sana evlenirken bir yüzük bile takmamıştım. İçimde ukdedir. Ben bilmem böyle şeylerin zamanını. Döndüğünde veririm diye cebimde gezdiriyordum ama.
Birbirimize soru sorup cevap vererek tanımıyoruz. Yaşayarak tanıyoruz.
Ben de yanlış yaptım.
Hayır da yani Necla benim kardeşim. Senin düşündüğün gibi düşünememem doğal. Senin de benim gibi.
Ne olur beni daha fazla mahcup etme.
Yok canım.
Hani demiştin ya, ben hep birbirimizin yüzüne bakalım istiyorum Fikret. Sana bilerek arkamı dönmeyi hayatta düşünmem.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.